Merhaba, merhaba, merhaba. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Diyorum ki güzel bir Türk kahvesi şöyle keyifli keyifli bir dinleyin bakalım. İnşallah tadımızı kaçıracak olumsuz şeyler çıkmaz derim ama olumsuzluklar da çıkarsa onu da şifa niyetine alalım. Mutlaka onun arkasında bir hayır vardır diye düşünerek. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir yarım hilal var. Ve burada da vav harfi var. Hayır olsun diyelim. Gözyaşlarınız akıyor. Burada ayrılık enerjisinde bir insan ve burada da bir kız çocuğu diyor. Bu vav harfi de kız çocuğuyla alakalı olduğunu söylüyor. Yani ya bir kızınız var ya da kızınız var ve bir kızınızla ilgili bir sorun yaşıyorsunuz. Bu kızla ilgili sorun da dik başlı, dediğim dedik diyen ve hani öfkelendiğinde, celallendiğinde kapıyı çarpıp dışarıya çıkan veya odasına gidip köşesine gidip yumulup içine dönen bir kız çocuğu var burada. Kız var. Yani bu kız çocuğu kendiniz olabilirsiniz. Yani 20'nin 20'ye kadar olan, yani yaşı 1 ile 20 arasında olan diyebilirim size. Bir kız çocuğu. Bu kız çocuğunun büyük sıkıntıları var ve özellikle karın bölgesinde çok sık ağrılar yaşıyor bu kız çocuğu. Bununla ilgili ailenin ilgilenmesi gerektiği bir rahatsızlık söz konusu. Ama çok ciddiye almıyorlar. Celallenmesini, öfkelenmesini yaşına, buluğ çağına veya ona buna bahane olarak dikkate almıyorlar. Ve büyük bir sıkıntı, karın bölgesinde bir sıkıntıdan dolayı bu çocuğun yani cerrahi bir operasyon geçireceğini görüyorum. Ama diyorum ki ben arkadaşım, önceden bel alınması hayırlı olur diye düşünüyorum. Çünkü ihmale alınan bir konudur bu söz konusu olan. Evet sevgili arkadaşlar, burada at çıkmış, atın üstünde de siz. At şahlanıyor, at murattır sevgili arkadaşlar. Dileğiniz oluyor. Bakın atınız burada. Ve atın üstündesin. Atın kafasını havaya doğru çevirmiş. At ne kadar güzel şahlanmış. Yakın zaman içerisinde çok güzel bir haber alacaksınız. Ya da istediğiniz bir konuda olumlu bir sonuç alacaksınız. Ve bu sonucun arkası çok hayırlı gelecek. At nalının çıkması da şudur. Evrende ve ayda bir de gezegenlerde bir değişiklik, bolluk, bereket içerisine girdiğini biz dönemi gösterir bu at nalı sevgili arkadaşlar.
Bol bol parayla ilgili, sağlıkla ilgili, zenginlikle ilgili, sıhhatle ilgili aklınıza gelebilecek her konuda bir niyetler ve taleplerde bulunun. Evrene bu şekilde bir enerji göndermenizi öneriyorum. Çünkü at nalı bolluk, bereket, zenginlik demektir diyorum. Ve bu falda bunu kim dinliyorsa, karşısına kim gelip de duyduysa sirayet etsin ve hemen aldım, kabul ettim, mühürledim desin. Çünkü bunun size sirayet etmesini istiyorum arkadaşlar. Evet, bu atın arkasında da biraz kilolu, tombul bir kadın oturuyor bak. At beyaz atlı prens olabilir diyebilirim ben size. Şahlanmış, muradı olması için bekleyen biraz kilolu, balık etli bir kadın. Hani 1.60 boylarında bir kadın bu. Bundan uzun diyemeyeceğim. Ve bu kadının sırtında bir yol var. Kafasında bir yol düşünüyor. Bu yol hayırlı bir yol diyorum ben. Bakın atı şahlanmış, muradınıza erecek dediğimiz partneriniz olabilir sevgili arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük problemlerden aşağı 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 sana kavuşmak adına yol alan bir insan ve bu kavuşma işlemi gerçekleşecek. Bu kavuşma, bir araya gelme olayı yakın süreç içerisinde gerçekleşir diyorum. Neden biliyor musunuz? Atın şahlanması ve sizin de artık sırtınızdaki yükü tamamen attığınızı görüyorum. Ve bunu atarken de birçok şüpheleriniz varmış bu insana karşı duygularınızda. Maddiyatta, işte, duygularda çok karışıklıklar yaşamışsın kafanda. Ve bu karışıklıkların artık tamamen aydınlığa çıkacağı evreye girmişsin. Süreci çok zor ve sancılı atlatmana rağmen temiz ve aydınlık günler de seni bekliyor sevgili arkadaşım. Beni dinleyen senden rica ediyorum. Bu fal ne zaman zamansız zamana niyet ettim ve ne zaman dinledin o zaman yüreğine dokunsun, niyetlerin olumlu olsun diyorum ben sevgili arkadaşlar. Ve bu yolun arkasında da tavuk var. Dünürcülük, evlilikle ilgili adım diyebilirim ben. Erkek olabilir, bayan olabilir. Bunu kendinize göre, hikayenize göre, kendinize göre alın, kabul edin arkadaşlar. İsminde İ harfi, N harfi, H harfi ve E harfi olan kişiler bu adında soyadında bu kişilerin muratlarının olacağını teyit ediyor. Şimdi burada anneden ayrı bir çocuk var. Bu çocuk anneden ayrı. Babayla yaşıyor olabilir, babaanneyle yaşıyor olabilir. Bak burada bir çocuk daha çıktı. Bu çocuk anneye verilmesi gerektiği halde verilmiyor. Yani burada kanunsuz bir işlem yapılıyor. Bu kanunsuz işlemin sonunda bu insanın kimse, her kimse başı ağrıyacak. Çocuk anneye verilmesi gerektiği halde verilmiyor. Burada bir ayrılık yaşanmış. Bilinçli ve kasıtlı bir ayrılık yalnız.
Nasıl bir ilişki ve kasıtlı bir ayrılık? Anneden ayrılmış bir çocuk ve anne atıl olarak bir tarafa gitmiş bir çocuk. Yani anne ortamda hane içerisinde istenmeyen bir insan ve çocuğundan ayrılarak diskalifiye edilmiş. Ve buradaki kişi, ayrılan kişi yanlışlıklar yapıyor. Bu yanlışlıkların bedelini çok ağır ödeyecek. Neden çok ağır ödeyecek? Hemen onu da söylüyorum size. Çünkü başka bir insan var hayatında. Başka bir kadınla köprü kurmuş bak. Bu köprü, bu iletişim, bu evli veya birliktelik anlamında bu ilişki ve çıkarları için bu kadını ve çocuğu harcamış bu arada bir erkek görüyorum ben. Bunu nacizane uyarıyorum. Kırmadan dökmeden bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü büyük sıkıntılar doğuracak bir evreye girmişler görüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tabağı bir yorumlayalım bakalım. Tabak geleceği gösterir her zaman söylediğim gibi arkadaşlar. Evet, tabakta beklenen artık kısır döngü olayınız bitmiş. Artık öyle bir evreden geçerek yorulmuşsunuz ve bakın büklüm büklüm dolana dolana, yani bir kasırganın noktasından dolana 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 en temiz noktaya gelmişsin. Yani geçirdiğin evre, kısır döngü, yani maddi ve manevi hayat mücadelende başarılı olmuşsun bak burada. Bu mücadelede başarılı oldum da diyorsun. Gel sen bir bana sor neler yaşadığımı benden iyi hiç kimse bilemez diyorsun. Ve senin hakkında çok gıyabında yargılar var, görüyor musun? Olumsuz yargılar, olumsuz eleştiriler ve manipüleler. Buna neden olan da 3 tane insan var. Bu 3 insanın bir tanesi hanende bir insan, diğeri dışarıda 2 insan. Başı çeken bunlar bu olumsuzluklar yönünde. Ama sen de diyorsun ki tamam sizler beni yargılıyorsunuz ama yargılarken benim giydiğim ayakkabıyı giy, yürüdüğüm yolda yürü, benim çektiğim sıkıntıları yaşa. Bu seviyeye geldiğinde tekrar seninle konuşalım, beni ondan sonra yargıla diyorsun. Ve gerçekten de öyle. Seni yargılayan bu insanlar senin yaşadığının gramını yaşayıp düzelemezler, bellerini doğrultamazlar. Ama lafta o kadar güzel, kolay, pırasa gibi laf çıkartıyorlar ki ağızlarından. Çünkü onlara basit geliyor, anladın mı sevgili arkadaşım? Ama sen bunu da öğrenmişsin yani. Duymuyorsun artık, etkilenmiyorsun. Yani geldiği gibi bir enerji duvarı örmüşsün kendine. Sana gelen olumsuzluk cümleler o duvara çarparak tekrar o insanlara geri dönüyor arkadaşım. Ve diyorsun ben bütün yaşamam gereken hali hazırda derslerimi aldım.
Ve daha da almaktayım. Artık bu saatten sonra bana zarara uğratmaya çalışan insana, yani damlayana yazık olur diyorsun. O kadar net görülerini ortaya, sınırlarını ortaya koymuşsun. Seni tebrik ediyorum bu şekilde koyduğun için. Çünkü böyle olması gerektiğini çok geç anlamışsın. Şifalar olsun. MERTSULTİ tarafından yorumlandı. Özel bakımlar var arkadaşlar. Profilde WhatsApp numaram var. Aldım, kabul ettim, mühürledim diyen.